Ya onu geçtim, ben böyle bir sayı zaten on iki kırk dokuz diye okurum. on iki kırk dokuz liraya bir kulaklık. <laughs> on iki kırk dokuz ne ya? Ama herhalde kaybolmasın diye falan yapıştırırdım yani telefonu.
Ne yapıyor kulaklık? Dinlediğin müziği söyleyen insanı mı karşına getiriyor?
Abi düşündüğüm ilk şey ya kulaklık bana yakışacak mı değil de ben kulaklığa yakışır mıyım acaba öyle bir şey alsam? Ya çünkü düşünsene küser çalışmaz falan.
Tövbe tövbe ya.
bin iki yüz kırk dokuz liraya bir ayda iki aile geçiniyor. Allah belanızı versin. Bu yapılır mı? Ulan parayı çöpten mi buluyorsunuz?
Ben onu bin iki yüz kırk dokuz liraya alsam bin iki yüz kırk dokuz gün uyumam.
Kulak mı yaptırıyoruz, kulaklık mı alıyoruz?
Mantıken gecelik kaşesi en az bin lira olan bir D J için pek de büyük bir olay değildir. Zira işe yapılan yatırımdır, kaz gelecek yerden tavuğu esirgememektir.
Bence kulaklığın özelliği şu: Beyninizi okuyor, istediğiniz şarkıyı bulup kendi kendine çalıyor.